İntikam yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Mert Çağla'nın hamile olduğunu öğrenince çok sevinecektir. Fakat Mert bebeğin babasının olduğunu öğrenecektir. Öğrendiği gibi Çağla'yla yüzleşecektir ancak Mert Çağla'nın tehdit altında kalmasından ziyade Aslı Çağla'ya bu fırsatı vermeyecek ve bu nedenle Ozan'a gerçekler neyse anlatacaktır. Mert Çağla'ya bu dönem iyice sorun olmaya devam edecektir. Çağla'nın gerçek yüzü ve bitmek bilmeyen oyunları yakın bir zamanda Mert sayesinde iyice ortaya çıkacaktır. Aşk Mantık İntikam analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.